Aksa Süper Lig'in 5. haftasında Gönyeli ile Yonpaş Dumlupınar Gönyeli stadında karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Mehmet Sezener, Fatih Bardakçıoğlu, Olgun Canik yardımcılıklarını yapıyor. Son haftaların çıkışta ekibi Gönyeli Yonpaş Dumlupınar'ı konuk ediyor. Konuk Yonpaş Dumlupınar'ın vuruşuyla karşılaşma başlayacak. Son hazırlıklar yapılıyor. Maçın hakemi Mehmet Sezener'in çalan düdüğüyle Yonpaş Dumlupınar maça başlıyor. Gönyeli atağı Silla ile gelişiyor. Savunma Turgut Kaan, Silla'nın yaptığı hareket var. Maçın hakemi Mehmet Sezener o noktaya geliyor. Silla'ya sarı kart gösteriyor. Serbest vuruş kullanıyor Azat'la Gönyeli takımı. Ceza sahasında yapılan orta arka direğe doğru Silla'nın kafa vuruşu. Boşta kalan topu Osman uzaklaştırmaya çalışıyor. Atak devam edecek, sonuç gelmiyor. Savunma arkasına gönderilen uzun top. Ceza sahası içerisinde kaleci Türkan ayaklarıyla uzaklaştırıyor. İlk bölümler Silla ile gelişen Gönyeli atağı. İlk bölümlerde Gönyeli atakları var. Silla ceza sahasına yapılan orta, ceza sahasında gol pozisyonu, kafa vuruşu kaleci Türkan. İki futbolcu da yerde kalıyor. Hamis'in kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Sağ taraftan gelişen atak. Burak Koçer rakibinden sıyrılıyor. İçeri ortası Ahmet Can Temel'in kafa vuruşuna top dışarıya gidiyor. Net pozisyondan yararlanamıyor Ahmet Can. Mert'le gelişen atak. Ceza sahasında Mehmet Altın gol pozisyonu, topu dışarıya gönderiyor. Net pozisyondan bu kez Mehmet Altın yararlanamıyor. Maçın hakemi Mehmet Sezener'in çalan düdüğüyle ilk 45 dakika 0-0'lık eşitlikle tamamlanıyor. İkinci yarıya Gönyeli takımı başlıyor. Gelişen atak. Mert ceza sahasında, Mert yapılan hareketi faul olarak değerlendiriyor. Mert'in hareketi faul. Serbest vuruş kullanıyor Gönyeli. Ceza sahasında Talat'ın kafa vuruşunda kaleci Türkan'da kalıyor top. Bir başka serbest vuruş Azat kullanıyor, top ağlara gidiyor. Dakika 77 izliyorsunuz, Azat etkili orta, kimse dokunamıyor ve serbest vuruştan topu ağlara gönderiyor. Gönyeli Yonpaş Dumlupınar karşısında 1-0 öne geçiyor. Burak'la gelişen atak. Burak ceza sahasına ortası, kaleci Kemal'da kaldı top. Beraberlik arıyor Yonpaş Dumlupınar. Yine sol taraftan atak geliştiriyor. Ceza sahasında Burak bir kez daha ortası. Kafa vuruşu, kaleci o noktada Kemal'da kalıyor. Savunmada Turgut Kaan'dı kafa vuruşunu yapan isim. Sağ taraftan gelişen Gönyeli atağı Ulaş içeri ortası, kafa vuruşu Silla, gol pozisyonu kaleci Türkan. Ama bayrak kalkıyor, pozisyon offside. Gözler maçın hakemi Mehmet Sezener'de ve çalan düdükle 90 dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Gönyeli 1, Yonpaş Dumlupınar 0.